Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'un, güzel oyuncu Alina Boz'un yepyeni paylaşımlarını sizler için video halinde yayınlıyorum. Arkadaşlar, bizler sizler için her an çalışıyoruz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.